Kurulumuzun amacı üyelerimizin Anadolu'daki ve özellikle e, bu bölgedeki nakliyecilerin kalkınması, bunların işleyişleri ve bunların işlemlerinin, ekonominin ve ihracatın doğru yönde yönlendirilmesiyle ilgili çalışmalar yapıp, raporlar sunup, zirveler yapıp, bununla ilgili yönetim kurulumuzun aldığı karar neticesinde, özellikle bizim de bastırmamız neticesinde bunu nakliyecilerimizin, daha doğrusu Orta Doğu'ya açılan kapımızın, Mersin'imizin e, seçilmesinde biz de e, baskıcı olduk. Burada yapmaya karar verdik. Sağ olsun başkanımızın da ev sahipliğinde yarın bunu gerçekleştireceğiz.
Daha önceki ziyaretimizde olsun, şimdiki ziyaretimizde olsun yakın ilgi ve alakanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yarın nasip olursa onunla başlayacak olan bu toplantıda şehrimizin, bölgemizin, ülkemizin lojistikteki bütün aktörlerin birleşimiyle beraber sorunların tartışılacağı, çözüm önerilerinin konuşulacağı ve çözüme kavuşacağı noktasında yapılacak bu çalıştayın hayırlara vesile olacağını ümit ediyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. MÜSİAD Sektör Kurulları toplantısı bağlamında, lojistik bağlamında yarın gerçekleşecek toplantımızda şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah hem kavram anlamında lojistik sektörün tüm taraflarına hem de Mersin'imiz dahil bu ülkede lojistikte pay alan, çalışan, lojistik alanında faaliyette bulunan herkese inanıyorum ki çok ciddi değer noktasında bir buluşma olacak. Ee, doğru bir adres lojistikle Mersin'in buluşması. Çünkü Mersin zaten gerek konumu gerekse de kentin kuruluşundan bu yana gelen ve gelecek olan bütün öyküsünde lojistik temelli ticaret ve ticaretin uluslararası boyutunu öne çıkartan bir kent. Halen de Mersin Türkiye'de ve Doğu Akdeniz'de uluslararası alanda bu yanıyla öne çıkan bir kent. Geçtiğimiz yıl sonunda yirmi beş milyar dolarlık bir dış ticaretin gerçekleştirildiği, İstanbul'dan sonra en büyük ikinci dış ihracat ve ithalat liman büyüklüğüne erişen bir liman kimliğinin bulunduğu ve yine Türkiye'nin ilk kurulan serbest bölgesi olarak halen faaliyette bulunan ve Türkiye'nin en büyük ikinci serbest bölgesi olarak geçtiğimiz yıl sonu üç nokta sekiz milyar dolarlık bir üretimi gerçekleştiren, sadece lojistik alanında bini aşkın firmanın, kurum ve kuruluşun temsilcisiyle faaliyette bulunduğu, Ve iki bin yirmi üç inşallah Türkiye hedefinde beş yüz milyar dolarlık ihracatın, yüz elli milyar dolarlık hizmet ihracatın hedeflendiği bir Türkiye gerçeğinde de bunu zenginleştirecek ve bunu gerçekleştirecek en büyük katkıyı sağlayacak bir kent kimliğiyle bir Mersin. Şüphesiz bu Mersin'de bu yanıyla öne çıkan lojistiğin ve hizmetler sektörünün böylesi geniş, anlamlı, gerek bakanlıklarımızdan üst düzey bürokratlarımızın, gerekse alanda etkin ve faal olan güçlü kurum ve firmalarımızın ve nihayet MÜSİAD'ın güçlü kurumsal kimliğiyle lojistik sektör platformunun bu meselede gerçekten Mersin'e böylesi buluşmayı gerçekleştirmesini anlamlı ve değerli buluyorum ve teşekkür ediyorum. İnşallah yarınki toplantımız tüm bu faydalı ve yararlı sonuçlarını ilimiz, bölgemiz, ülkemiz adına faydalanıcılara ve kullanıcılara aktaracak. Ve şüphesiz tabii yeni dönemin mal ve hizmet üretiminin çok önemli bir alanı lojistik. Üretim maliyetinde yirmi beşlere varan, otuzlara varan bir yanı ve oranı çıktığı gibi ayrıca da artık, e, üretmenin yetmediği, lojistikle üretimin tüketime konu edilebilirlik zincirinin en hızlı, en çabuk, en sağlıklı ve en verimli bir şekilde kurulması gerektiğini görüyoruz. Şüphesiz ekonomik büyümenin sadece üretimle olmayacağını, ihracat temelli bir büyümenin lojistik zincirine dayalı stoklamadan sağlıklı bir üretim zinciriyle lojistikle bunu son tüketiciye kadar ulaştırmanın da öne çıktığı bir dünya ekonomik ve pazar sistemini görüyoruz. Hal böyle olunca lojistiği sadece bir boyutuyla ilk anda anda akla gelen transfer edilebilirlik değil, depolamadan paketlemeye, muhafaza etmeden gerektiği zaman gıda ve diğer ürünlerde soğuk zincir boyutuna kadar bir bütün olarak düşünmek mecburiyetindeyiz. Bu yüzden entegre bir yönetim ve entegre bir süreç olarak lojistiği yarın inşallah ele almanın, e, altyapıdaki tüm bu başlıkları ilgili ve yetkili kişilerle konuşmanın fırsatını bulacağız. E, bu bağlamda inşallah yarınki toplantımız gerçekten MÜSİAD'ın sektör buluşmaları anlamında ortaya koyduğu ciddi bir katkı da olacak. Bu dönemde lojistik anlamındaki buluşmanın Mersin için anlamı biraz önce sizler de ifade ettiniz. Belki de bizim sahip olduğumuz bu varlıkların bize üstlediği bir sorumluluk. Türkiye'nin bu anda öncüsü olmak, öne çıkan bir kenti olmak ve bununla ilgili altyapıları hazırlamak. Bu doğrultuda geçtiğimiz dönemde başlayan çalışmalarımız şu anda sonuçlanmak üzere. Türkiye'nin Organize sanayi bölgeleri kapsamı ve anlamındaki ilk belki lojistik e, merkezini inşallah e, çok kısa bir süre içerisinde hayata geçireceğiz. Bileşenleri içerisinde sivil toplumun, ticaret sanayi odasının ve diğer kurumlarımızın bulunduğu bir lojistik bölge olacak burası. Tabii bu bölgenin yanı sıra Devlet Demiryolları'nın tüm Türkiye'de başlattığı ve lojistik merkez ve e, onu sağlayacak altyapıyla buluşturduğu e, yine önemli bir yatırımımız da Yenice belgemizde devam ediyor. Yine buna bağlı olarak ek iki lojistik istasyonu Devlet Demiryolları tarafından inşallah devam ediyor. Tırmıl ve Taşkent'te iki tane istasyonumuz var. E zaten limanın büyümesi iki bin yirmi üç hedeflemesinde on milyon konteyner T U bir kapasiteye erişmesi Sayın Başbakanımız tarafından iki bin yirmi üç hedeflerinde vaaz edildi, zikredildi. E, ve altyapıda karayolları dahil, buna bağlı demiryolları dahil tüm iyileştirme çalışmalarımız da devam ediyor. iki bin yirmi üç hedefine giderken bu buluşma devam eden tüm bu yatırımlarla aynı zamanda bir değerlendirme fırsatını bulacak inşallah. Onun için toplantının gerçekleştirmesine çok büyük katkısı olan MÜSİAD Mersin Şube Başkanımı, yönetimdeki bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onların bu davetiyle gerçekleştirilmesine karar ve katkı veren MÜSİAD Genel Merkezimizi, sektör ve platform başkanı ve değerli tüm gelen misafirlerimize de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum Cenab-ı Allah'tan inşallah.
Önemli.